Şans topu formülüne hoş geldiniz. Şans topu çekilişinde çıkan rakamlar iki, on iki, yirmi dört, otuz bir, otuz dört, artı beş. Bakın zaten artı beşi zaten burada yazmış gördünüz bakın. otuz iki yazdık, otuz dört çıktı. otuz yazdık, otuz bir çıktı bakın. Burayı değiştirmiş olsam bile yine iki artı biri yakalamış olurdunuz. Gelelim buraya bakın. dört yazdık, iki çıktı. on bir yazdık, on iki çıktı gördünüz mü? Bir rakamla. yirmi beş yazdık, yirmi dört çıktı bakın bir rakamla. Burada değiştirmiş olsaydınız yine üç tane sayı yine yakalayabilirdiniz. Şimdi gelelim buraya bakın. iki ve yirmi dördü bilmişik bakın. on beş yazdık, on iki çıkmış gördünüz mü? üç rakam fazla yazmışık. Buradaki sayıyı değiştirmiş olsan yine üç tane sayıyı yakalamış olurdun. Gelelim buraya. dört yazdık, iki çıktı gördünüz mü? on yazdık, on iki. iki rakamdan kaçmış gördünüz mü? yirmi beş yazdık, yirmi dört. otuz iki yazdık, otuz bir bakın. Bir rakamda, bir rakamda gördünüz mü? Burası da gördüğünüz gibi iki rakamla ve burası da iki rakamla dört çok yakın olarak kaçan kolon olmuş. Şimdi gelelim bu sayının çözümüne. Hangi sayılara toplanmış, hangi sayılara çıkmış şimdi size onu göstereceğiz ve çok dikkatli şekilde izlemenizi öneriyoruz. Birinci rakamdan başlıyoruz bakın. yirmiden on sekiz çıkınca iki kalıyor. yirmiden on sekiz çıkınca iki sayısı kalıyor bakın. iki sayısı gördüğünüz gibi şifrenin içinde sata var gördüğünüz gibi. Biz de sata iki sayısını yazmışız. Gelelim on iki rakamına. on dörtten iki çıkarttığınızda bakın. on dörtten iki. Buradan bile şey yapıyor gördüğünüz gibi. Denk geliyor. Bu şekil on iki sayısı denk gelmiş. Gelelim yirmi dört sayısına. yirmi iki, iki daha yirmi dört. yirmi iki burada gördüğünüz gibi. iki daha yirmi dört bakın. Bu şekil çapraz denk gelmiş. Gelelim otuz bir rakamına. yirmi dokuz, iki daha otuz bir. yirmi dokuz, iki daha otuz bir. Bu şekil çapraz denk gelmiş. Gelelim otuz dört rakamına. yirmi, on dört daha otuz dört. yirmi, on dört daha otuz dört. Bu türlü toplama şekli denk gelmiş. Gelelim artı kısmına. yediden iki çıkınca beş sayısı kalmış oluyor bakın. yediden iki. Bakın burada da var gördüğünüz gibi iki. beş sayısını artıyı sata yazmışık. Bunu yazan sata yine paranın hiç yoktan yarısını kurtarmış olursun yani. Bakın artı gördüğünüz gibi bayağı zamandır artıyı yine de tutturuyoruz yine de gördüğünüz gibi. Artılarımız kolay kolay pek eksik olmuyor yani. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistemden oynamış olsaydınız dört. Bu sistemden oynamış olsaydınız beş. Bakın birden, ondan, yirmiden, otuzdan, otuz birden. Sistem türü beş. Bu sistemden oynamış olsaydınız dört. Bu sistemden de dört. Ve bu sistemden de oynamış olsaydınız zaten otuzdan itibaren var gördüğünüz gibi. ondan itibaren var. ondan itibaren var. yirmiden itibaren var. otuzdan itibaren var. üç artı bir. Bu sistem türü üç artı bir denk gelmiş oluyor. Çünkü artıyı da yazmışık bakın. Bu sistem türü de tam üç artı bir denk gelmiş. Çünkü artıyı yazmışık. Zaten artıyı da herkese zaten vermiştik biz de zaten.
Şimdi gelelim yazmayın şekline. Yazmayın şekli üsttekisi yüzde doksanı tutmuş. Alttaki de yine yüzde doksanı tutmuş ve bu rakamların rakamlar üç tanesi denk gelmiş. dört ile rakam, iki ile rakam, iki ile rakam. dört ile rakam, iki ile rakam, iki ile rakam. Ama yazmayın şekli yüzde doksan tutmuş burası. Şimdi birinci sayıya altı ve beş ile rakam yazmayın demiştik. iki ile rakam çıkmış. İkinci sıraya iki ve yedi ile rakam yazmayın demiştik. iki ile rakam denk gelmiş. Üçüncü sıraya sıfır ve iki ile rakam yazmayın demiştik. dört ile rakam denk gelmiş. Dördüncü sıraya sekiz ve iki ile rakam yazmayın demiştik. bir ile rakam denk gelmiş. Beşinci sayıya bir ve dört ile rakam yazmayın demiştik. dört ile rakam denk gelmiş. Artı kısımları hiçbiri denk gelmemiş. Yazmayın şekli üsttekisi yüzde doksan, alttaki de yine yüzde doksanı tutmuş oluyor. Şimdi gelelim yeni formülümüze. Evet arkadaşlar, yeni formülümüzü yaptık. Yeni formülümüzde çıkardığımız sayılar yedi, on, on sekiz, yirmi üç, yirmi yedi, artı üç, altı, on bir, on dokuz, yirmi dört, yirmi sekiz, artı yedi, beş, on dört, yirmi, yirmi beş, yirmi dokuz, artı altı, üç, on beş, yirmi iki, yirmi dört, otuz iki, artı on, dört, yedi, on üç, yirmi altı, otuz üç ve artı on iki olarak çıkarttık ve artı kısımlarını da bu şekilde yazdık. üç, yedi, on iki, on, altı, beş, dört, iki ve bir olarak belirledik. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Birinci sayıya sekiz ve iki ile rakam. Birinci rakama sekiz ve iki ile rakam koymayın. İkinci rakama sekiz ve üç. on sekiz veya on üçü veya sekiz veya üç sayısı küçük olarak yazmayın. Üçüncü sıraya altı ve yedi. on altı veya on yedi rakamı buraya yazmayın. Üçüncü sıraya. Dördüncü sıraya dokuz ve iki. on dokuz veya yirmi iki rakamını buraya koymayın. Beşinci rakama sıfır ve altı. otuz veya sonunu yirmi altı ile bitmeyin. Artı kısmı beş ve dokuz. Bakın beş ve dokuz. yediden iki çıktı beş. Şüpheli yani. üç, iki daha beş. Bir daha tekrarlayabilir diye. Şüpheli yani. dokuza gelince de yedi, iki daha yine dokuz. Bu türlü de denk gelebilir. Artı kısımlarını çiğneyebilirsiniz. beş ve dokuz şu anda arkadaşlar şüpheli olarak gözüküyor.
Şimdi gelelim. Burada bir sistemden yapacaksanız nasıl yapacağınıza dahil bir örnek yine sunmaya çalışacağız. Bu sistemden oynuyorsan nasıl oynayacaksın? Bir ne demek? birden dokuza kadar bir rakam oluştur demek. Örnek verelim. yedi sayısını yazsak olur mu birinci rakama? Yazabilirsin. Geleceksin buradan onluktan bu sıra. ondan itibaren bir sayı oluşturacaksın ve ondan on dokuza kadar bir sayı. on iki, üç de on beş. on beş sayısını ikinci rakama yazsak olur mu? Olur. Geleceksin buradan yirmiden yirmi sekize kadar bir sayı. Örnek verelim yirmi dört. iki daha yirmi altı. yirmi altı rakamını üçüncü rakama yazsak olur mu? Olmaz. O zaman bir başka bir sayı oluşturacaksın. yirmi dörtten iki çıktınız yirmi iki. yirmi iki sayısı yazsak olur mu üçüncü rakama? Yazabilirsin. Geleceksin yirmi birden itibaren yirmi dokuza kadar bir sayı. yirmi dört, iki daha yirmi altı. Bu sıra yirmi altı sayısını yazsak olur mu? Olur. Geleceksin buradan son sayıdan. otuzdan itibaren bir sayı. Örneğin otuz dörtten üç çıktınız otuz bir. otuz bir sayısını son rakama yazsak olur mu? Olur. Artı kısmına gelince de bakın arkadaşlar yedi, üç daha on. Bakın bu şekilde denk geliyor artı kısmı. Veya üçü de getirebilir. Bakın üçü de sata yazdık. Veya artı yediyi getirebilir. Bunu da yazdık. on ikiyi de getirebilir. Burada sata artı kısımlarında on iki bile yazdık yani. Şüpheli olan artı kısımları söylüyoruz. Bakın on iki, yedi, üç ve on. Veya on ikiden iki çıktınız yine on. on ikiden yine iki çıktınız on da şüpheli yani gördüğünüz gibi. on bile artı kısmı denk gelebilir. yedi, üç daha on. Buradan bile on sayısı çıkabiliyor yani. on bile artı olarak da yazmanızı tavsiye ederiz. Bakın on sayısının artısını zaten ben yine yazmışım gördüğünüz gibi. İşte bu rakamlar üzerinden yine birer ikişer rakam alt üstü olarak değiştirmenizi öneriyoruz yani. Genellikle gene de iki sayıyı bırakın veya üç sayıyı da aynı bırakmak şartıyla oynayabilirsin. Diğer iki rakamı da birer ikişer rakam geri ileri doğru oynayabilirsin. Buradaki rakamları da yine o şekil yapmanızı öneriyoruz. Birer sayı, ikişer sayı geri ileri doğru oynayın. Ve üç tane sayıyı da aynı bırakmak şartıyla da oynayabilirsin yani. üç tanesini bırak, diğer iki rakamı değiştir. Bakarsın üç tane rakam bizim tutar, iki tane rakamı sen değiştirsin. Belki beş tane sayı yakalayabilirsin. Ve dediğimiz gibi buradaki sayılarla ilgili rakamlar da koyarak yine de yapmanızı da tabii ki öneririz. Bakın gördüğünüz gibi geçenkinde gördüğünüz gibi üç tanesi bu rakamlar rakamlar illaki denk gelmişti gördüğünüz gibi. Yine bu rakamları rakamlar da koyarak da yaparak yapın. Ve dediğimiz gibi yine de çapraz toplama şeklini bakın çapraz çıkma şekilleri yaparak da yapmanızı da öneriyoruz tabii ki. Bu şekilde çapraz yapın. Böylemesine çapraz denk geliyor. Bazen böylemesine çıkma denk geliyor. Bazen böylemesine çıkma veya toplama denk gelebiliyor. Yeri geliyor ki otuz ikiden on.
Çıktığında yirmi iki böylemesine çıkma şekilleri denk geliyor. Biz şimdi sizlere çıkma şekilleri nasıl denk geldiğini sizlere göstermeye çalışacağız. Genellikle ne türlü çıkma şekilleri ve toplama şekilleri denk geldiğini göstereceğiz. Bakın böylemesine toplama şekli denk gelebiliyor. En çoğunluğu. Böylemesine çıkma şekli ve bazen oluyor ki yeri geliyor toplama denk geliyor. Çünkü buradan otuz dört, üç daha otuz yedi. otuz yedi olmayacağına göre buradan çıkma şekli yapabilirsin. otuz dörtten üç çıktı otuz bir. Böylemesine çıkma şekli denk gelebiliyor. Bazen oluyor ki otuz bir, yedi böylemesine çıkma şekli denk geliyor. Yeri geliyor yirmi dörtten on iki böylemesine on iki. on iki sayısı kalıyor. on iki sayısı yine bakarsınız denk gelebilir. Yeri geliyor ki on iki, iki daha on dört. Böylemesine çıkma veya toplama denk geliyor. Yeri geliyor ki bu şifrenin içindeki sayılar tutuyor bazen. Artı olarak da tutabiliyor arkadaşlar bazen. Bazen artı olarak da denk geliyor. Veya artı kısmı yedi, üç daha on diye, diye gelebiliyor. Bazen oluyor ki tek olarak üç olabiliyor artı kısmı veya yedi olabiliyor. Veya on iki olabiliyor. Bazen de on olabiliyor. Yani buradaki kısımlar artı kısımları bulmak aslında çok basit aslında. Buradan denk gelebiliyor bazen. Bakın yüzde doksanı yine artı kısımlarını biz buradan bulabiliyoruz yani. Genellikle artı kısımları bu şekil buradan denk gelebiliyor. Genellikle böyle çapraz toplama ve çapraz çıkma şekli yaparak. Ve buradaki yazdığımız sayıları da arkadaşlar yine dediğimiz gibi buradaki üç sayı yine aynı bırak. Diğer rakamları birer ikişer rakam alt üst olarak değiştirmenizi tabii ki tavsiye ediyorum. Ve buradaki hem sistem türlerine göre artı kısımlarını karışık şekilde de yapabilirsiniz. Aynı yerinde de koyabilirsiniz bakın. Aynı bu sistem türünden yaparken diyelim ki artı kısmını buradan alabilirsin. Veya bu sisteme göre yapıyorsan diyelim ki buradaki artısını buraya koyabilirsin. Veya aynı sırasında da artıyı da kullanabilirsiniz yani. Hem dediğimiz gibi bu rakamlar rakamlar bir tane örnek yine sunmaya çalışacağım. Diyelim ki sıfır rakam. on yazabilirsin. Diyelim ki büyük rakamdan başlıyorsan. yedi rakam. Diyelim ki örneğin on yedi buraya koyabilirsin. Buraya diyelim ki örneğin bu tarafa yirmi iki rakam koyamazsın ama buraya yirmi iki rakamı koyabilirsin. Buraya diyelim ki örneğin otuz rakamı koyabilirsin. Bakın bu tarafa otuz rakamı koyabilirsin. Buraya da diyelim ki koymak istiyorsan diyelim ki otuz üç rakamı koyabilirsin. Bakın üç rakam diye. Şimdi buradan da söylüyoruz. Bakın diyelim ki altı rakam. Buraya altı koyabilirsin. dokuz rakam. Diyelim ki altı dokuz diye koyabilirsin. Küçük rakam. iki tane küçük rakam olarak. altı dokuz. Diyelim ki buraya örneğin yirmi altı buraya koyabilirsin. Veya sekiz rakam bu tarafa yirmi sekiz rakamı koyabilirsin. Veya bu tarafa koyabilirsin. Bu rakamları rakamlar da yaparak da yapmanızı da öneriyoruz yani. Ve dediğimiz gibi arkadaşlar genellikle dediğimiz gibi yine de çapraz toplama şekillerini daha çok kullanın. Bakın sizlere gösterdik. Uzun çapraz denk geliyor. Bazen böylemesine uzun çapraz geliyor. Bazen böylemesine denk geliyor. Yeri geliyor ki bu sayıyla bu sayıyı toplama veya çıkartma şekli denk geliyor. Artı kısımlarında da daha çok denk geliyor. Bu şekilde çıkma şekilleri denk geliyor. Bazen gördüğünüz bakın burada nasıl şey yapmıştı? beş sayısı denk gelmişti. Çıkma şekli. Siz de bu şekilde çıkma şekli yaparak artıları da bulabilirsiniz yani. Artı bulmak aslında çok basit artık. Yani bu sayılarla ilgili oluyor. Genellikle böylemesine çıkma şekli denk geliyor. Veya böylemesine ikisi toplama veya buradaki üç oluyor veya yedi veya on iki oluyor veya on.
Bu şekilde buradan seçerseniz illaki artı kısmını yakalamış olacaksınız. Çarşamba günü şans topunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şanslar diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.